Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili öğrencilerim, bu dersimizde e, tecvid derslerinden idgam konusunu işleyeceğiz. Öncelikle idgam, idgamın iki çeşidi, en yaygın olan iki çeşidi üzerinde duracağız. Ee, konuya geçmeden önce şöyle bir toparlayıcı olsun diye bir hatırlayalım. Cezimli nun ve tenvinin kısımları nelerdi? Yani Kur'an'ın neresinde olursa olsun üzerinde cezim işareti olan bir nun gördüğümüzde veya tenvin gördüğümüzde, tenvin neydi? İki üstün, iki esre veya iki ötre. Evet, bunların hükmü bir. Bunları gördüğümüz yerde şu tecvid kurallarından birisi muhakkak bulunuyordu. Orada ya izhar vardır, yani bir yerde cezimli nun ve tenvin varsa orada ya izhar vardır, açık okuma, İzhar dersinde gördük bunu. Ya idgam vardır, şeddeleme demek, yani harfi harfe katmak anlamına geliyor. Ya iklab vardır, mime dönüştürme, ya da ihfa, yani gizleme. Evet, bu dört ana tecvid kuralından birisi muhakkak vardır. Biz bu dersimizde idgam yani şeddeleme konusunu işleyeceğiz. İdgamı ilk etapta ikiye ayıracağız. Tenvin ve sakin nunun hükmü itibariyle ikiye ayıracağız. Birincisi idgam me'al gunne, yani gunneli idgam. İkincisi idgam bila gunne, yani gunnesiz idgam. Evet, burada tenvin veya sakin nundan sonra hangi tecvid kuralının olduğunu belirleyen şey tenvin veya sakin nundan sonra gelen harf idi. Yani harfe göre kural ortaya çıkıyor. Şimdi tenvin veya sakin nundan sonra şu harfler gelirse idgam me'al gunne olur. Y, mim, nun, vav. Evet, biz bunları kısaca yemnu şeklinde kelimesinde kısaltabiliriz. Bu şekilde ezberlemesi daha kolay olur. Y, mim, nun, vav harfleri tenvin veya sakin nundan sonra geldiğinde idgam me'al gunne olur. İdgam bila gunne harfleri hangileridir? Hangi harfler tenvin veya sakin nundan sonra geldiğinde idgam bila gunne olur? Onlar da lam ve ra harfleridir.
Şimdi bu işin teorik kısmını e, anladıktan sonra pratiği üzerine üzerinde duralım. Çünkü Kur'an uygulamalı bir ders. Ve öncelikle idgam me'al gunne harflerinden başlayalım. Aşağıda görüyorsunuz idgam me'al gunne harfleri y, mim, nun, vav. Şimdi bunları biz sırayla e, sakin nundan sonra geldiğinde nasıl okunduğunu bir görelim. Şimdi burada üç şey olması gerekiyor idgam me'al gunne'de. Birincisi harfi harfe katacağız. Hangi harfi hangi harfe katacağız? Evet, nun harfini y harfine katmamız gerekiyor. Bu durumda nunu okumamış olacağız. Yani nunu okumadığınızı düşünün. Nasıl okursunuz bunu? Meye şeklinde okursunuz. Bu bir. Harfi harfe kattık. İki, harfi harfe katınca şeddelememiz gerekiyor. Yani y harfinin şeddelenmesi gerekiyor. Adeta iki y varmış gibi oluyor. O zaman nasıl okursunuz? Y harfi şeddeli ise nunu da okumayacaksanız nasıl okursunuz? Meyye şeklinde okursunuz. Bir üçüncüsü de idgam me'al gunneydi bu. Yani gunne. Gunne nedir? Gunne sesi genizden yani burun boşluğundan çıkarmak demektir. Burun kanalını kullanarak o sesi çıkaracaksınız. Burun boşluğuna atacaksınız sesi demektir. Şimdi harfi harfe kattık, şeddeledik, meyye dedik. Ama bu okuyuşum gunneli değil. Bakın tekrar okuyorum. Meyye. Yani idgam şey gunne burada yok. Ne yapacağız peki idgam me'al gunne olması için? Genizden okuyacağız. Şu şekilde meyye. Evet, burundaki o uğultuyu hissettiniz. Meyye. Şimdi bunu en iyi, bu geniz olayını yani gunne olayını en iyi anlayacağımız, kendimizin de görebileceğimiz harf mim harfidir. Çünkü mim zaten e, sıfatı gereği, yani mimde, mim derken ağzınızı kapatıyorsunuz. Dudaklar birbirine değmiş oluyor. Dolayısıyla ses zaten burun boşluğundan çıkmış oluyor. Dolayısıyla istemeseniz de zaten gunne yapmış oluyorsunuz. Okuyalım beraber. Memme, memme. Evet. Menne. Nun harfi de böyle. Mem, menne. Menve. Menve. Evet, idgam ma'al gunne bu şekildeydi. Üç kuralımızı unutmayalım. Birincisi harfi harfe katıyoruz. İki, şeddeliyoruz. Yani mesela burada vav'u şeddeliyoruz. Menve. Üçüncüsü gunne yapıyoruz. Yani sesi genizden çıkarıyoruz. Menve şeklinde okuyoruz.
Evet, idgam bila gunne harflerine geçelim. İdgam bila gunnenin harfleri aşağıda görüyorsunuz. Lam ve ra harfleriydi. İdgam ma'al gunneden farkı şudur. Üç kuralımız vardı ya, ilk ikisi burada geçerli, üçüncüsü yok. Bila gunne demek zaten gunnesiz demek. Yani ses genizden çıkmayacak demek. Harfi harfe katacağız. Yani nunu lam harfine katacağız. Harfi şeddeleyeceğiz. Yani lam harfini şeddeleyeceğiz. Ama gunne yapmayacağız. Okuyoruz. Melle, melle, merra, merra. Bakın nunu okumuyoruz. N sesini duymuyoruz. Merra. Direkt ra harfine geçiş yapıyoruz. Ra'yı da şeddeleyerek okuyoruz. Hatırlatalım. Ra diye okudum. Çünkü ra, hatırlayalım, ince harflerdendir. Fakat fetha ve e, damme aldığında, yani üstün ve ötre aldığında kalın okunur. Şimdi şöyle bir tablomuz üzerinden tekrar bir hepsini derli toplu bir görelim. İdgam me'al gunne örnekleriyle biraz daha detaylı görelim. Biz cezimli nun üzerinde durduk. Bir de tenvin örnekleri var. Mesela Y harfinden başlayalım. Evet. Men yekulu. Evet, bu üç kuralı tekrar hatırladık. Harfi harfe katıyoruz, şeddeliyoruz ve gunneliyoruz. Yevme izin yasduru. Mim harfine örnek. Mimme siratan mustakima. Nun harfine örnek verelim. Min nezir. Yevme izin na'ime. Min veliyy. Rahimun vedud. Evet, bunlar idgam ma'al gunne harfleriydi ve örneklerle gösterdik. Şimdi idgam bila gunneye örnek verelim. Yani gunnesiz idgama. İki harfimiz vardı. Cezimli nun ve tenvin örneklerini göreceğiz. Lem harfinin örneğini görelim. Le illem yentehi. Le illem. Evet, burada harfe harfe katma var. Şeddeleme var ama gunne yok. Bu yüzden gunnesiz diyoruz zaten. Yani genizden çıkmıyor. Hudellil muttaqin. Evet, ra harfine örnek verelim. Mir rabbihim.
Raufur Rahim. Evet, tenvin örneğinde gördük. Şimdi Kur'an'dan şöyle bir karışık bir şekilde gelen idgam me'al gunne örneklerine bir bakalım. Mesela halakakum min kum mi. Burada harfi harfe katma var, şeddeleme var ve gunneleme var. İdgam me'al gunne var. Başka nerede var? Hemen ardından min nefsin, minne, minne İdgam me'al gunne var. Yine hemen ardından nefsin vahide, nefsin vahide. Bir bakalım başka nerede? Vahidetin ve satır başına düşmüş vav harfi. Vahidetin ve. Evet, bu şekilde örnekleri görebiliriz. Bakalım idgam me'al gunneye bildiğimiz bir sureden, ezber kısa surelerden. Burada nerede var? Hemen e, dikkat etmişsinizdir. Şurada Tebbet yeda ebi lehebin ve tebb lehebin ve. Burada idgam me'al gunne var. Başka burada nerede var? Evet. Hablum min. Hablum min mesed. Evet, bu örneği verdik. Yine şurada, şurada da var. Mim mesed. Mim mesed. Sakin nundan sonra mim harfi gelmiş. Yemnu harflerinden mim gelmiş ve idgam me'al gunne olmuş. İdgam bila gunne örneklerine bir bakalım. Evet, burada nerede var? Hemen dikkat etmişsinizdir. Şurada var. Sakin nundan sonra ra harfi gelmiş. İdgam bila gunne olmuş. Mirra, mirrabbihim, mirrabbihim. Evet. Yine burada nerede var? Hemen şurada. Feveylulli, feveylul lil musallin. Maun suresinin bir ayeti. Namazlarından bir haber olup bir haber olarak namaz kılanların e, namaz kılanlara yazıklar olsun diye bir ayet. Evet, bu şekilde e, idgam me'al gunne ve bila gunne konusunu işledik. Kur'an üzerinden daha fazla pratik yapabilirsiniz. E, Allah'a emanet olun.